E, merhabalar. Bugün Havran T V olarak on yedi Aralık iki bin yirmi bir tarihinde soğuk bir kış gününde Havran Pazarı'ndayız. Havran Pazarı'nda e, Havran AK Parti İlçe Kadın Kolları Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu kermesin önünde bulunuyoruz. E, yanımda da İlçe Kadın Kolları Başkanı Kamile Vardar bulunmakta. Kamile Hanım, biraz sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben Havran AK Parti Kadın Kolları Başkanı Kamile Vardar.
Memnun olduk. Ee, Kamile Hanım, e, bu kermesi e, düzenlemenizdeki amaç nedir? Bize biraz anlatır mısınız?
Ee, bu hafta yerli malı haftası olması dolayısıyla e, kadınlarımızın el emeği, göz nuru olan e, ürünlerimizi sergilemek de amacımız. Ama biz bunu Hanımeli Derneği ile birlikte neden bir yardım kampanyası olarak bir kermese dönüştürmeyelim diye düşündük. Ve e, hazırladığımız ürünleri yardım kampanyası adı altında e, sergilemeye karar verdik.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel Kamile Hanım. Ee, ürünleriniz hakkında bir bilgi verir misiniz? İnceleyelim isterseniz.
Tabii. Burada gördüğünüz bütün yiyecek olan ürünlerimizi e, AK Parti Kadın Kolları yönetimimizdeki, teşkilatımızdaki bayanlar hazırladılar.
Ne kadar güzel, ellerine sağlık.
Ürünlerimiz de aynı şekilde, onu, o şekilde. Mesela şu keçi olan çantamızı medya tanıtım medya başkanımız hazırladı.
Aa, ne kadar güzel.
Hı hı. Böyle ürünlerimiz var.
Hepsi el emeği yani. Çok güzel, ellerinize sağlık. Kermeste kazanmış olduğunuz e, gelirleri nereye harcayacaksınız, nereye kullanacaksınız?
Yardıma ihtiyacı olan aileler olur, e, çocuklar olur. Yani elimizden geldiği kadar insanlara dokunmak istiyoruz. Yardıma ihtiyacı olan ailelere dokunmak istiyoruz.
Kadın Kolları e, Başkanlığı'nın düzenlemiş, düzenlemiş olduğu e, serginin yanında da Havran Belediyesi'ne ait Hanımeli e, sergisi bulunmakta. Havran Belediyesi Hanımeli sorumlusu olan Hacer Hanım'ı yanıma davet ediyorum. Hacer Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
E, bu ürünler de el emeği tabii ki.
Kesinlikle hepsi el emeği. E, Havran hanımlarımız çok becerikliler, çok hünerliler. Her şeyi kendileri üretiyorlar. Kendileri e, ürettiklerinin fiyatlarını kendileri belirliyorlar. Bizim gösterdiğimiz yerlerde de ürünlerini satıyorlar.
Evet, ürünlere bir bakalım Hacer Hanım, gelin. Bunlar Yemeni e, sanırım. Merhabalar, e, kolay gelsin. Kolay gelsin, hoş bulduk. Bu ürünler tabii sizin el emeğiniz. Yemeniler de o şekilde. Yelekler ne kadar güzel. E,
Gülbahar Hanım üç yıldan beri bizimle.
Evet, merhabalar Gülbahar Hanım.
E, Gülbahar Hanım çok becerikli. Aynı zamanda e, Şapçı köyünde oturuyor. Hayvanları var, hayvancılık yapıyor. E, bu hayvanlarından kalan boş zamanlarında da böyle el emeklerini değerlendiriyor ve burada satıyor. Aynı zamanda arka tarafta da gördüğünüz e, standta kendi ürünleri, makarnasını kendisi, eriştesini kendisi yapıyor, tarhanasını, reçellerini, e, ıhlamurunu kendisi yapıyor, sarımsağını kendisi ekiyor, salçasını yapıyor.
Evet, biraz geri gelelim.
Ve bunların e, üretiminde kullandığı gübre dahi organik.
Mis gibi köy havası kokuyor. Çok güzel. Ee, Gülbahar Hanım, e, çok ellerinize sağlık. Çok güzel görünüyorlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gülbahar Hanım. Ee, bu ürünler e, Hacer Hanım da e, bahsetti. Bu ürünler kendi ürünleriniz, el emekleriniz, örgüler. Her şey kendinize ait.
Kendim yapıyorum. Ee, dikiş yapıyorum, örgü örüyorum. Her şeyi kendim üretiyorum, yapıyorum yani. Ee, hayvanlarım var, onlardan kalan artı zamanla böyle iş yapıyorum, zevk de alıyorum yani.
Evet. Çok yorucu bir iş ama hem hayvanlar hem e, sergiyle uğraşmak el emeği sonuçta. Zaman alıyor.
Ama benim hoşuma gidiyor. Yorulmuyorum gerçekten. Mutluluk veriyor bana.
Çok güzel.
Bir şeyler üretip e, böyle bir yere koymak güzel şey yani. Satıldığında insan mutlu oluyor.
Daha mutlu oluyor tabii ki emekleriniz tabii.
Evet. Hı hı.
Tabii. Gülbahar Hanım, e, size çok teşekkür ediyoruz. E, buradan e, bir iletiniz, bir mesajınız var mı?
Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir imkan sundukları için e, sağ olsunlar. Allah razı olsun onlardan.
İlçe Kadın Kolları Başkanlığı'nın düzenlenmiş olduğu kermesimiz devam etmekte. E, yanımızda Havran Belediye Başkanı Sayın Emine Ersoy bulunmakta. E, başkanımızın görüşlerini alalım.
Evet, öncelikle tebrik ediyorum. Kadın kollarımızın düzenlemiş olduğu bu yerli malı haftası e, dolayısıyla kermesin yapılmış olmasından dolayı ben memnuniyetimi ifade ediyorum. Evet, kadınlarımız, bayanlarımız E, üretmişler. Kendileri yerli olarak ürettiği mallarımıza, ürettiği gıda maddelerini bugün burada e, sahnelemişler ve büyük de bir ilgi var vatandaşlarımızdan. Hem e, kermesin olması, hem hayırlı bir işin olması, aynı zamanda yerli malı haftasından dolayı bu güzel ürünlerin üretilerek bu e, sergilenmesi ayrı bir güzellik. Ben tüm e, destek veren kadınlarımıza, emek veren üreticilerimize sonsuz teşekkür ediyorum. Böyle yerli mallarımıza üretmemiz gerektiğine inanıyorum. Hele bu dönemde, hele bu yıllarda e, üretime çok büyük destek olmamız gerektiğini tüm izleyicilerimize hatırlatmak istiyorum. Teşekkür ediyorum.
E, biz teşekkür ederiz Sayın Sayın Emir Ersoy'u uğurladık.
Ee,
E, kermesimize devam ediyoruz. E, kertim, kermesimizde bulunan e, görevlilerle biraz e, muhabbet edelim, konuşalım. Sizi tanıyalım hanımefendi.
Merhaba, e, ben Kadriye Vardar.
E, merhabalar. E, ürünleri e, siz kendiniz yaptınız bizzat tabii ki.
Tabii tabii bütün bayanlar yaptı, e, kadın kollarında olan. Ben de ilçe yönetimdeyim bu arada. İlçe sekreteriyim.
Merhaba.
İşte elimizden geleni yapmaya gayret ettik.
Evet.
İnşallah hani e, yerini bulur.
Gerçi e, başkanımız e, ilk başladığımız röportajımızda da kendisi söylemişti. E, bu ürünleri satmanızdaki hedef ne? E, bu kermesin amacı nedir?
E, zaten şu bu hafta yerli malı haftası. Hem onun için hem de yardıma ihtiyacı olan bayanlara hani elden para toplamaktansa bu şekilde bir şey düşündük.
Emekle e, kazanalım.
He, aynen emekle ihtiyacı olanlara, ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak için böyle bir şey düşündük.
Çok güzel bir
Bilmiyorum, inşallah e, satılır. Elimizden gelen bu yani şu an için. Daha da yapmaya devam edeceğiz.
çok güzel. Bayanları tebrik ediyoruz. Gerçekten e, çok güzel bir e, röportajımız devam etmekte.
Evet, uygulama olmuş.
E, bir başka bayan e, görevli arkadaşımız var. Onunla biraz tanışalım. Onun da görüşlerini alalım. Merhabalar.
Merhaba efendim.
E, isminizi alalım hanımefendi. Bir tanıyalım öncelikle sizi.
Hatice Aşık ben. Kadın kollarında görevliyim.
Evet.
Ee, kadınlarımıza katkı sağlamak amaçlı sergimizi düzenledik. İnşallah ihtiyacı olan yerlere ulaşacaktır.
Çok güzel bir uygulama gerçekten. E, ürünleriniz de gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Tattık ürünlerini, tadına baktık. E, buradaki kazançları tabii ihtiyaç sahiplerine e, veriyorsunuz.
Evet, özellikle kadınlarımıza, ihtiyacı olan kadınlarımıza, çocuklarımıza inşallah ihtiyaçlarını görürüz.
Çok güzel. E,
Kermesimize bekliyoruz.
çok teşekkür ederim. E, size emeğinize sağlık. E, merhabalar. Şimdi de e, AK Parti İlçe Başkanı Sayın Ahmet Dağ'ı e, davet ediyorum. Bir de onunla e, bir röportajımızı sağlayalım.
Evet arkadaşlar, e, kolay gelsin. Öncelikle kermesler e, birlik, beraberlik ve dayanışmanın en güzel e, sergilendiği etkinliklerdir. E, burada da bugün bizim kadın kollarımızın gerçekten güzel bir şekilde hazırlamış olduğu, e, düzenlemiş olduğu kermese katıldık.
Bu kermesin e, düzenlenmesinde e, emeği geçen başta kadın kollarımız olmak üzere bütün e, kadın kolları teşkilatımızın hepsine teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir etkinlik. E, etkinlikte yapmış oldukları e, ürünlerin satılıp değerlendirilip e, toplanacak parayla gerçekten e, ihtiyacı olan bir arkadaşımıza bugün bir katkıda bulunulacak. E, hepsine teşekkür ediyorum. Şimdiden e, Allah kabul etsin diyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz başkanım.